İyice çekek lan. Bu şimdi yavşaklık yapmasın.
Salih. Bu niye gelmiyor?
Kay hele az biraz. Yavşak oğlum ya bu orta hakem. İnşallah bir pişlik yapmaz. Haydi Salih.
Salih.
Oy. Oy, aferin Salih.
Hadi Salih. Hey.
Aferin Salih.
Hey. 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 Düşür.
Aferin Salih. Aferin oğlum. Salih dolan dolan. Salih dolan.
Dolan Salih.
Düşür. Aferin Salih.
Kaç, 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 kaç.
Aferin oğlum.
Oğlum bak bizim
Neyin itirazını ediyor bu? Bizde ilk round. Haydi Salih.
Haydi Salih. Oyna, evet. Doldur, evet.
Düşür. Aferin oğlum. Bak oğlum, bir puan basıyorlar, çıldırtıyorlar ya.
Tekme at, tekme at. At dışarıya. Salih orada dur.
Bak 6 olması lazım. 4 yapıyor.
Vur.
0 puan yapmış bir tane yavşak.
Dışarıya at. Salih git, git, git.
Ya ben bu hakemin amına koyacağım ya. Bu çocuğu. Salih dolan, geldin mi doldur, geldin mi doldur. Salih kaç, kaç olsun. Salih git üstüne, git üstüne. Üstüne git. Aferin oğlum.